Evet arkadaşlar, bugün sizinle Red Ball oyn- Red Ball dört oynayacağız. Valla niye derseniz bu oyunu buldum. Şükredim. Play'e basalım şöyle. Önce ben biraz oynamıştım bunu, birkaç bölüm yaptım. Ama birinci seviyeden başlayalım. Böyle hikayesini bilmiyorsanız anlatayım. Neden ben kareyi? Çünkü bak bak bu kareler beni kare yapıyor. O, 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 o. Sıradaki. Bismillah. Dünya kare oldu. Hım. La o ne oğlum? Minecraft dünyası. Ve niye herke, niye her şey daire o zaman? Biz de daireyiz. Ama bir şey söyleyeceğim. Biz Minecraft dünyasının içindeyiz şu an. Bir de ayrıca nasıl dünyayı görüyoruz? Galiba bizim topun bir gözü var ki uzayı göre, uzaydan dünyayı görebiliyor. Videom biraz reklamlı olacak ama yani pardon arkadaşlar, yani böyle oluyor hep. Oha oğlum, on iki metre gittim. Sen de bir ezelim kare. Kutu bile kare bak, ona bir şey yapmıyoruz. <laughs> Onu bile yapalım bence. Ya şimdi sen böyle oldun ya, ben buradan çocuk oyuncağı gibi gez geçerim, gezerim mi? Geçerim. Bir dakika. Şöyle bir şey deyince. Bismillah. Allah. Oy ucu ucuna. Hatta bir kez ben bunu o bir tane hesaptan hesaptan hesap ya o ne oğlum? Hes, hesaptan oynamıştım. Varjur'la birlikte. O bile kareye değmeyi öğrenmiş direkt. Hadi. Heh. Ben onu Alpo demeyeceğim. Bir dakika. Şimdi seni öldüreceğim, gel buraya hayvan. Hayvan. Öküzü öldürdük. Sırada burada geçmek var. Niye öküz diyorum? Çünkü öküze benziyor. Hatta öküzleri var, doğru. Bunların bir de boynuzu öküzleri var. Ne? Sen de gel bir. Şu an oyunu bitirmeye çalışıyoruz bayağı. Yalnız ben bunun bölümleri de yapacağım. Öyle iki, iki iki saniye yapmayacağım bunları. Tabii ki de detaylı on bin saniye yap. Ay on bin saat yapacağım. Oğlum da öyle bir süre olmasını beklemeyin yani. Şaka olarak.
Şu an o öküzden gelmedi ama. Sen bir düş. Bazen ölüyordum galiba ama. Ya biz bunu direkt götürelim. Oğlum bak. Oy, tam da domates gibi. Tuzak çukuru. beş yüz X P. Ama beş yüz X P mi veriyor? Niye oyunda üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam çıkıyor ve be, bıktım artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de börek falan demiyorum. Ama şu an söylemek için dedim <laughs> gibi oldu ama. Hadi oh. Tabi ben de on bin kere düşmüyorum ama merak etmeyin. Hayır. Lan. La uçuyorum. Niye oyunda üç bin X P mi almamız lazım? Bunlar beş yüz X P ediyor herhalde. Bismillah. Yolumuza dikkat gidelim. Ve aha boynuzlu öküzümüz geldi. Lan ben bunu alamadım. Dur buradan. Dur bir fikrim var. Ha! Böyle alınıyormuş. <laughs> Hadi ben ez. Ez ben. Ezme ezme. Şaka yaptım. Ya bu da kaplumbağa gibi gidiyor ya. Ben bile ben bile yapsam bu makineyi on iki met on iki on iki bin kilometre hızda gider ya. Harbi diyorum bu arada. Bebe o. Hadi çık. Domatese benziyor zaten bizimki. Domates yuvarlak. Ben yanlışlıkla başarım bile açıyorum. Serilmiş. Beberilmiş. Bence bunlar geberilmiş oldu. Dur bir fikrim var. Herhalde. Oha. Bilerek atlamak. Büyüdüğümden beri atlamak istiyorum he. Şuradan. Ya. Şaka tabi. Benimkisi istiyor. Şimdi buraya atıyoruz. Yalnız diğer yere atarsak oluyor. Ya saniyede reklam çıkıyor. Neyse siz öyle işkence yaşamayın diye ben yaşayayım. Oraya sığıyor. Ben kocaman obez olduğum için sığabiliyorum. Ay o obez oğlum. Niye söyleyeyim mi? Ya neyse. Şey, oha içinden geçtim. Nının Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry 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 Potter. Harry Potter. Potter ne? Harry Potter. Potter. Potter.
Hayır. Aa, bir de en kötüsü var orada. Ee, benim el ayarımı düzeltmem lazım. Da seni almam lazım. Gümüş olacağız. Buradan da altın al olamayacağız. Full olunca altın oluyor. Dur dur yavaş. O ben. Nan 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 nan. Hayır. Lan. Hayır. Yardım edin. Dur. Nan nan nan. Gelin oraya. O be Allah. Bu benden büyük oğlum. Ya. Şimdi gümüşe geçtik galiba ama ben görmüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Doğru söyleyin. He, şimdi gümüşe geçtik. Hayır. Hayır. Adaletin tokmağı. Oy, isme bak. Havalı. Havalı bebek. Şimdi buraya geldik. Biraz garip sesler çıkarıyorum onu. Ama onu bek sanmayın. Biraz alıştım çünkü. Şimdi bunu atıyoruz da. Oğlum bu. Oğlum muhtu beş gram filandır ya. Bu da diş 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 fırçasına benziyor ha. Harbi diyorum. Buradan çıkamayacağımıza göre ona da çıkamayacağız. Lan hadi sekiz dakika oldu. Bebek. Top. Ya. He geldik Allah. Dur. Lan nasıl benim bir canım gitti? Oha. Buradan nasıl götüreceğiz onu bunu? Hayır. Troll oluyordum. Troll face. Troll troll face. Troll oluyordum <laughs> oğlum az kalsın. Az kala troll olup oyunu bitiremiyordum. Ha, dur alçaltma. Hadi yukarı. Yukarı bir dakika. Yukarı. Heh, tavan açık. Bir dakika seni de öldürelim. Teknik servis hemen hallediyor. Lan öldüremiyorum. Oğlum bunda büyü var. He, öldürdüm sonunda. Adamda büyü mü var oğlum? Hayır. İlk önce tavan açık. Bismillah. Hop. Yes. Bismillah. Hayır. Bismillah.
Oh. Bismillah. Eyvah, dengeli düştüm. Oh. Lan bir canım. Zor. Lan! Şey neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay.